Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşlerim, binalarımız yıkıldı, yüreklerimiz yandı. Müslümanların çocukları yetim kaldılar. Oturdu alimler, arifler buna çözüm aradılar. Ya bunlar eğer küçükseler, iki yaşından daha küçükseler bunları evlere alalım. Anneler, kadınlar bunlara süt versin, süt yoluyla bir mahremiyet, akrabalık oluşsun. Eğer daha büyükseler, iki buçuk yaşı Ebu Hanife'de esas süt yavrusu olmada, eğer ondan daha büyükseler o zaman bunlar birinci derecede akrabaların, halaların, teyzelerin yanında olsunlar. Peki bu olmuyorsa o zaman evlatlık müessesesi olur mu? İslamiyet diyor ki evet bunlar alınır, bakılırlar fakat evlatlık müessesesi yok. İslamiyet'te mahremiyet nasıl oluşur? Ya hısımlıkla, ya süt yoluyla ya da kan bağıyla oluşur. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki اُدْعُوهُمْ لِآبَائِهِمْ وَاَقْسَدُ عِنْدَ اللّٰهِ. Yani siz çocukları babalarıyla, babaları ölmüş olsa bile onlarla çağıracaksınız. Birisi sokakta birini görse, ben senin baban olayım dese ya da bir çocuk bir adama sen benim babam ol dese, bu, bu şekilde bir akrabalık olmaz, oluşamaz. İslam bunu reddediyor. Peki Diyanet de bunu söyleyince siz neler düşünüyorsunuz? Pornoyla yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Zihninizde bu var diyen bu adam Fatih Altaylı denilen gazeteci esasında Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini inkar ediyor, reddediyor, Kur'an'a sövüyor. Fatih Altaylı, sen inanmayabilirsin, sen kafir olabilirsin, bu noktada bir özgürlüğün var. Ama Kur'an'a sövme özgürlüğün yok, bunu yapamazsın. Bu topraklarda Kur'an'a sövmesin. Bak ahlaksızlıkla Müslümanları itham ediyorsun. Pakize Sudan'ın yatak odaları yazısını okursan kendi mahallenizde nelerin olduğunu anlarsın. Bütün bu ahlaksızlıklardan sonra sana diyorum ki Kur'an'a sövdüğüne göre İslam'ın çocuğu olamazsın. Kilisenin hukuku var, kilise çocuğu olamazsın. Fatih, sen kimin çocuğusun?